Ve muhteşem maçın sonundayız. Süper goller, süper mücadele, tatlı sert mücadele. Yeri geldi sertleşti ama iki takım da sahadan centilmence ayrıldı diyelim. 5-5 bitti. Umut, anındaki izlerden belli ne kadar mücadeleci bir futbol oldu.
Valla.
Sakatlık da yaşadın küçük.
Aynen. Ya öncelikle çok güzel maç oldu. Karşı takım da hani hak ettiği yerde olduğunu bugünkü karşılaşmada bize gösterdi. Biz de çok iyiydik.
Siz de öyle aynı şekilde.
Aynen, biz de çok iyiydik. Bugün 2-3 tane arkadaşımız gelmedi. Onun yerine 2 tane misafir oyuncu oynadık ama yine de iyi mücadele ettiğimize inanıyorum. Playoff öncesi bir hazırlık maçı oynamak istedik. Güçlü bir rakiple oynamak istedik. Onlar da bize sağ olsun iyi bir rakiple oynama şansı imkanı bulduk. Hedef gümüş kupadaydı. Devam ediyoruz. Biraz belki saha içinde biraz gerginliğimiz oluyor ama o maçın stresinden kaynaklanıyor. Her zaman içinde söylüyoruz, hani kimse kötü bir takım olarak gözükmek istemez. Biz de öyleyiz. Biraz sinirlerimize hakim olamıyoruz. Sadece maç içinde. Maçtan sonra da zaten her şey olduğuna varıyor. Biz buradan hocalarımıza ve karşı rakip arkadaşlarımızdan tekrardan özür dileriz maçın sertliklerden dolayı. Bundan sonraki karşılaşmada onlara da başarılar diyorum. Biz de gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Sağ olun.
Teşekkürler Umut. Centilmence düşünceler için playoff yoluna şimdiden başarılar.
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Kırkağaç Hukuk Bürosu. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kal.